Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'al hazne illa şi'te sehla. El-Rabi'atu el-tefsiriyyetu. İ'rabta mahalli olmayanların kaçıncısı? Dördüncüsü tefsiri olan cümledir. Cümle tefsiriyedir. Ve hiye el-kâşifetu li hakikati ma telîh. Cümle tefsiriye kendisinden sonra geldiği şeyin hakikatini keşfeder, ortaya çıkarır. Anladınız mı? Kendisinden sonra gelen mesele şimdi diyecek ya hel hâdâ illa beşerün neden sonra gelmişti? Necvadan sonra. Ha, demek ki Necva'nın hakikatini burada açıklıyor, ortaya çıkarıyor. Tamam. Yani mateliği illa ki ona bitişik anlamda değildir. Yani onu açıkladığı, zaten ondan sonra olması gerekir. Anladınız mı? Bi hakikati ma telil cümletuhi ya. Bak orada may mevsuledir. O teli faali müstetirdir, cümleye racaktır. Cümle tefsiriye racaktır. Ha maya racaktır. Yani buna sıle cariye ala gayri men yerlehu diyorlar aslında. Tamam yani bak yani normalden sılede müstetir olan demir maya raca değil, mevsule raca değildir. Başka bir şeye racaktır. Cümle tefsiriye racaktır. Tamam buna sıle cariye aynı şekilde mesela bu sıfette olursa sıfet-i cariye ala gayri men yerlehu diyorlar. Haberde olursa haberi cariye ala gayri men yerlehu diyorlar. Mesela cümle bir mübteda geçer, ondan sonra bir cümle geliyor. Anlaşıldı mı? O cümlede mesela o damiri, müstetir olan damiri başka bir şey, mübtedede başka bir şey gidiyorsa buna da haberi cariye ala gayri men yerlehu. Aslında Basrilerin mezhebi ve ebrizenhu mutlaka haythu tela ma leyse ma'nahu lehu muhassala. Onların mezhebi, Basrilerin mezhebi bu haber üzerinde İbn-i Malik söylüyor. Bu sıla içinde sıfat içinde geçerlidir. Yani aslında damirin ibraz gelmesi, açık gelmesi bu yerlerde Basrilere göre vaciptir. Ama ibarelerin çoğu Kufiler mezhebine göre gidilmiştir ibarelerde. Hatta İbn Malik mesela orada öyle diyor ama kendi ibarelerinde Kufiler mezhebini tatbik etmiş.
Yani hakikaten mana
Yani kavya çiye neden ibaretse onu ortaya çıkarıyor. Ben konuştuğum şeyi anladın mı? Başka bir konuya geçtim. Yani hulasa mesela o şeye göre popüler Basrilerin mezhebine göre burada böyle demesi gerekirdi. Ve Kâşifetü li hakikati ma telihi hiye. Yani demiri ibraz getirmesi gerekirdi. Demiri açık getirmesi gerekirdi. Anlaşıldı mı? Ama dedi Kofiler mezhebinde diyorlar iltibas yoksa, anlaşılıyorsa ki burada mesela anlaşılıyor. Burada telde müstetir olan demirin cümle tefsir raci olduğu açıktır. Yani biliniyor. Anlaşıldı mı? O Kofiler demişler öyle olursa, yani iltibas yoksa bir şey olmaz. Tamam. Yani ibraz, demirin ibraz demiri ibraz etmek, açık getirmeye gerek yok. Anladınız mı biraz bunu? Yoksa ağır mı geldi size? Sıfet-i cari ala gayri men hiç duymadınız mı? Sıfet-i cari ala gayri men lev, haberi cari ala gayri men lev. Sen ne bilsin abi? Tamam, tefahüm kılamam bu şey. O tefahüm ki becak kaseti dari böyle. Tamam. Anladın mı öyle Doğan biraz? He, ya bu ibareler çok kullanıldığı için ben söyledim bak. Burada telideki müstetir olan demir maya raca değil. Yani hakikati ma şey'i telil cümletu yani cümle tefsiriyetu o da o telide müstetir olan demir cümle tefsiriye racadır. Hi maya racadır. Anlaşıldı mı? İşte buna ne diyorlar? Bak burası sıla olduğu için sıla cari ala gayri meniyle. Mesela ma müfteda olsaydı buna haberi cari ala gayri meniyle diyecek. Eğer ma mevsuf olsaydı sıfet-i cari ala gayri meniyle. Hepsinde normaldan Basriler mezhebine göre böyle kullanılamaz. Ma telihi ya hiye demesi gerekir. Yani demiri açık getirmesi gerekir. Ki bilinsin burada müstetir olan demir maya raci olmadığı. Anlaşıldı mı? Niye bilinecek? Çünkü bakacağız ki demir aslında muhalif gelmiştir. Aslında demir istitaridir. İbraz geldiyse de bir nükte var. Bakarız o zaman ha, o nükte nedir? Demek ki demirin merceinde de hilaf-ı zahir var. Demir hilaf-ı zahir geldiğine göre, zahire muhalif geldiğine göre müstetir gelmediyse demek ki zahire muhalif gelmiştir. Zahire muhalif gelmediğine demek ki mercei de zahire muhaliftir. Yani kendi meselesi mevsuli değildir. Anlaşıldı mı? O bilinsin diye yani. Aslında onun için diyorlar demiri ibraz etmek vaciptir. Kofile diyorlar yok bana anlaşılıyorsa ki mesela burada anlaşılıyor. Biz biliyoruz ki bu telideki müstetir olan demir maya raca değil. Şimdi biz diyoruz cümle-i kaşife nedir? Kendisinden sonra gelen şeyin hakikatini açıklıyor. Anlaşıldı mı? O şey ondan sonra gelmiyor, cümle ondan sonra geliyor. Demek ki o telihde müstetir olan demir o cümle tefsiriye raci. O zaten manadan anlaşıldığı için o file diyorlar demirin bariz gelmesi, açık gelmesi şart değildir. Bu da onun üzerine getirmiştir. Tamam. Hulasa dedik cümle tefsiriye nedir? Hiyel kaşifetü li hakikati ma telihi. Kendisinden sonra gelen şeyin hakikatini ortaya çıkarandır, keşfedendir. Ve leyset umdeten. Anlaşıldı mı? Var mı size?
Evet.
Eskiler yani yoktur. Eski nüshalarda yok. Tamam. Yani burada varsa umde değildir. Umde zaten tefsir ise zaten umde denilmez. Nahu ve esarru necvellezine zalemu hel hâze illa beşerun mislukum. Bak ve esarru gizli konuştular. El necva yani arandaki konuşmayı gizli yaptılar. Kim? Ellezine zalemu. Anlaşıldı mı? Onlara bedel de o zalim olan kişiler. Tamam. Yani ellezine ya ekelunil beragi solgati üzerine diyeceğiz esarru vav geldi hâze ellezine faal gelmiştir. Anlaşıldı mı? Ki o az lügattir. Kur'an'ı ona hamletmek biraz uzak olur. Çünkü Kur'an çok fasihtir. Anlaşıldı mı? O zaman ellezine cümle ellezineyi esarruya vava bedel yapacağız. Anlaşıldı mı? Ne dedi? O necva neydi? Hel hâzâ illa beşer. Yani o aralarındaki o gizli konuşulan necva, o gizli konuştukları. Neydi? Böyle diyorlardı. Hel hâzâ illa beşerun mislukum. Bu da sizin gibi bir insandır. Niye ona tabi oluyorsunuz? Peygamber için diyorlardı bak. Burada bak hel hâzâ illa beşerun mislukum cümlesi necvayı tefsir ediyor. Bak fecümletu istifami müfessiretun necva. Ne yapıyor? Necvayı tefsir ediyor. Ve kîle bedelun minha. Bir kile demiş bedeldir. Biz geçen dedik Seyyid Melhali bundan misal getiriyordu ya. He? Şimdi diyor eğer mesele dedik müfrede tabi olan. Dedik ister sıfat olsun, ister bedel olsun, ister atf olsun. İki tane daha eklemişti. Bedele misal bundan getiriyordu. İnde men kâle biha diyordu. Yani bu bedel de diyenler. Bak burada zaten gelmiş. Bazıları buna bunu bedel yapmış. Seyyid Melhali de yani buna misal verirken başka misal daha veriyordu. Bunu da veriyor. Yani bunu bu bedel yapanlara göre bak helada illa beşer neye bedeldir? Müfrede bedeldir. Necvaya. Necva nedir? Mef'uldür. Mansup o zaman mahalline oluyordu? Mansup oluyordu. Yani orada müfrede tabi olan dediğimizde diyorduk sadece sıfat değil. Yani ister sıfat olsun, ister bedel olsun, ister atf olsun. Yani ama tabii orada sadece İbn Hişam şeyde misal getirmesi dedik onlarda diğerleri ihtilaflı olduğu içindir. Anlaşıldı mı? Yani bazıları onlarda ihtilaf yaptığı içindir. Ama demek ki öyle diyor. Bu bitti. Tamam. Ama burada mesele hel hâzâ illâ beşerun mislukum cümlesi Necva'nın şeyidir. Yani şey için getirmiştir. Tefsiri için. Ve nahu messethumul be'sâ'u ve darrâ'u. Müfessire cümle bir de bunun gibi. Tamam. Messethumul be'sâ'u ve darrâ'u. Fe innehu bu neye tefsirdir? Tefsir li meselüllezîne helev. Tamam.
Meseluhum kemeseli değil midir orada? He?
Yani
Lime tefsir.
Yani beri bir parantez kapat.
Ya ayet nedir? Ayet. Ayet.
Bu ayet bu yani min kablikum tamam yani.
Aha, tamam ya amenna bu bizim işimizi görmüyor. Baştaki bizim işimizi görüyor.
Mesel.
Ayet. Cenab-ı Meseluhum kemesellezine halev min kablikum. Messetüm be'sa ve darra. Ayet böyle değil midir? He?
Messetum ba'sa ve darra yani ya fe inne tefsiru limetellezine halu min kablikum.
Yani aciz bana. Yani aciz gibi içmedi aciz. Ya bana o ayeti çıkartın ayet. Meseluhum, ben böyle hatırlıyorum. Meseluhum kemesellezine halev min kablikum. Messetümül be'sa'u ve darra'u. Bu böyleyse zaten problem yok. Orada sadece ke eklenecek. Ama ayeti yanlış okumayalım yani ya. Ama bana öyle geliyor. Yoksa mesetün besa'u tamam mesellezine haleva şey de onun tefsiridir. Mesetün besa'u ve darra'u ve zülzülü hatta yekule rasulellezine amenu ma'meten asla değil midir bu ayet? Bak altta yazmış. Bak ben sana göstereyim. Bak Bakara'yı çıkart hemen. Altta da demiş mesellezine halev min kalp mesetün besa'u. Altta da aynı şekilde yazmış. Yok
Messetumul ba'sa'u ve zarra'u em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ye'tikum.
Berivi. Mesellezine halev min kalp. Öyle mi? Ve lemma ye'tikum mesel. Tamam. O zaman doğrudur.
Mesellezine
Efehasibtum em hasibtum ve lemma ye'tikum mesellezine halev min kablikum.
en tedhulul cennete
Aslında bu mesela bu ayeti böyle alacaklar. Şimdi bu ayet çok. Meselun ke mesellezine inne mesela Adem mesela gelecek şimdi gelecek inne mesela İsa ke meseli Adem. Anlaşıldı mı? Mesela orada mesela faali söylemiş, fiilini söylemiş. Tamam. He? Nedir ayeti? Fiil. Fiil. Meselun fiili.
Ve lemma yetikum. He? Mesela diyecek feyne tefsir li ve lemma yetikum mesellezine halev min kablikum. Messetun besau ve darra. Ya ayetin hepsini alacak. Tamam. Bunun için mesela burada şimdi sadece faali alıyorsun. Müpteda değil. Kelam tam olmuyor ki. He? Ya ke olacak ya işte amli var. Tamam. Ve lemma ye'tikum mesellezine halev min kablikum. Nedir mesellezine halev min kablikum? Sizden öncekilerin misali nedir? Messetun besau ve darrau. Yani onlara zarar ulaşmıştı, fakirlik ulaşmıştı. Anlaşıldı mı? Bak burada messetun besau ve darrau cümlesi ve lemma ye'tikum mesellezine halev min kablikum'un tefsiridir. Yani bu meselenin tefsiridir. Dolayısıyla Arap'ta mahalli yok. Diyorum tefsirlerin Arap'ta mahalli yok. Ve kile halun ellezine. Bir kile demiş ellezine de ellezine haldir. Onlara o hale kevnleri de messetun besau ve darrau. Mesellezine bu ellezine var ya. He? Ve lemma ye'ti mesellezine halev min kablikum. O da neydi? Onların hale kevnleri de durumları da messetun besau ve darrau. İntaha bu bitti. Tamam. Böyle ayetin başında alman lazım. وَلَمَّا يَتِكُمْ مَثَلَ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ sizden öncekilerin meseli size gelmeden. Yani siz cennete gireceğini mi sanıyorsunuz? Ne diyor bu ayet? Oraya bakacağız. اَفَحَسِبْتُمْ
Em hasibtum.
Em hasibtum? Hafızı. Devam edeceğiz. Min zekerin ve ne var? Hafız sen ne var? Ehasibtum?
أم حسبتم أن تدخلوا
Em hasibtum. Em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma yetikum mesellezine halev min kablikum. Em hasibtum en tedhulul cennete, cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Ve lemma yetikum mesellezine halev min kablikum. Sizden öncekilerin misali size gelmeden önce. Yani onların başına geldiği o musibetler, o zorluklar sizin başına gelmeden önce. Onunla imtihan edilmeden önce. Sizden öncekilerin başına gelen şeyler neydi? Messetun besa ve darrau, işte onlara zarar ulaşmıştı, fakirlik ulaşmıştı. Bununla beraber yine sabrediyorlardı. Siz de bu imtihanlara geçmeden cennete gireceğinizi mi sanıyorsunuz? Anladın mı? Mesele o. Yani burada istişhat messetun besa ve darrau mesellezine halev, yani ve lemma ye'tikum mesellezine haleva şeydir.
Söyleyin. Tefsirdir. Ve kîle halun ellezine, bir kîle demiş ellezinenin halidir. Ve zaten halsa zaten cümle hal, i'rabta mahalli ve mahalli nasbedir. Öyle değil mi? Daha önce okudum. Ve nahu kemetheli Adem'e halakahu min turab. Ve yine bunun gibi cümle tefsiriye. Fe cümletu halakahu tefsirun li meseli. İnne mesele İsa indallahi kemetheli Adem'e halakahu min turab. Yani aslında mesela bu kitaplar niye mesela sen normalden burada da ne demesi gerekirdi? İnne mesele İsa indallahi kemetheli Adem'e halakahu min turab. İsa'nın misali Allah katında Hazreti Adem'in misali gibidir. Anlaşıldı mı? Yani Adem'in misali nedir? Halakahu min turab. Allah onu topraktan yarattı. Ve halakahu min turab cümlesi mesele Adem'in tefsiridir. Mesele İsa'nın tefsiri değil. Hazreti İsa topraktan değil, Hazreti İsa'nın annesi var. Ama yani acayiplikte, enteresanlıkta Hazreti İsa'nın meselesi de Hazreti Adem meselesi gibidir. Çünkü Hazreti Adem toprakta, Hazreti İsa da babası olmadan sadece anneden yaratılmış. Anlaşıldı mı? Yani orada da bir şey var, bir acayiplik var. Allah'ın bir şey var. Yani kudretin mucizesi var. Anlaşıldı mı? Bak ben ne diyordum? Bak niye tamamlanmıyorlar? Çünkü eskiden zaten herkes Kur'an'ı ezberliyor. Bizim böyle benim kemefeli, mefelu, onun üzerinde durup ezber zaten hemen biliyorlar. Anlaşıldı mı? Kur'an'ı ezber olmayan hocalar ya yoktu ya da çok azdı. Tamam. Onun için çok fazla şey etmiyorlar. Öyle ayetin ucunu sadece verseler bile normalden karşı taraf biliyor. O burada bizim şeyimiz, eksiğimiz. Fe cümletu halakahu tefsirun limeseli. Burada kemefeli Adem'in tefsiridir. Tamam. Bu bitti. Bunu da okuyoruz. Bunu da okuyalım. Çok olmadı değil mi? Ve nahu bak. Yine cümle tefsiriye bunun gibi. Yani misaluhu nahu. Tu'minune billahi ve rasulihi. Allah'a ve peygamberlerine iman edeceksiniz. Ve tücahidune fi sebilihi bi emvalikum ve enfusikum zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun yaghfir lekum. Fazla ayet böyledir. Ba'de bu ayet nerede geliyor? Bak hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Acı verici, elem verici bir azaptan sizi kurtaracak bir ticareti size göstereyim. Hel edullukum. Yani sizi ona delalet edeyim, yani öyle bir ticareti size göstereyim. Anlaşıldı mı? Yani acı verici azaptan sizi kurtaracak bir ticareti size göstereyim.
Nedir o ticaret? Tü'minne billahi ve resulü ve tücahidune fi sebilihi ve emvalikum ve enfusikum zalikum hayrun lekum kuntum ta'lemun yagfir lekum. Anlaşıldı mı? O ticaret budur. Yani Allah'a iman edeceksiniz. Peygamberine iman edeceksiniz. Tamam. Allah yolunda cihad edeceksiniz. Kendi nefslerinizle, mallarınızla. Bunları yaptığınız zaman Allah ne yapar? Sizi affeder. Anlaşıldı mı? Yani bu tümüne billahi burada neye tefsir yaptı? Ticarete tefsir yaptı. Dolayısıyla o zaman tümüne billahi ve Resulü cümlesinin Arap'ta mahalli yok. Tamam. Ve kile müstenefetün. Bir kile demiş bu tümüne billahi ve Resulühü tefsiriye değil. Cümle müstenefedir. İptidaiyedir yani. Bir mana aminu. Anlaşıldı mı? Yani tü'minune ihbardır lafzen, inşaatır mana. Yani iman edersiniz, yani iman edin. Anlaşıldı mı? Yani emir manasındadır. Nereden biliyoruz? Bir delili yakfilekum. Yani bunun delili budur. Demiş mi yakfilekum bileceğiz mi? Cezmeyle gelmiş okuduk ya. Tü'minne billahi ve rasulihi ve tücahidine fi sebili ve mualikum enfusikum zalikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun yaghfir lekum. Yani in tu'minu yaghfir lekum. Bak. Tu'minu burada aminu manasındadır. Yani emir manasındadır. Biz de ne diyorduk? Fe in sakatat fa'u ba'da talebi ve kusdel ceza'u cüzime. Nahu ta'alev ta'alev etlu.
قل تعالى
Yani in ta'tu etlu. Burada da in tu'minu yaghfir lekum. Anlaşıldı mı? He? Yani bu bir kile öyle demiş. Demiş aslında burada tu'minu ne? İhbardır lafzen ama inşaatır manen. Nereden? Delili ne? Kilenin. Diyor bak şimdi yakfirun cevabında meczum olmuş. Fiilimdar ne zaman meczum olur? Talebin cevabında meczum olur. Fe in sakatat fa'u ba'de talebi. Talepten sonra meczum olur. İşte talep fiille olsun, işte başka şeylerle olsun. Tamam. Hatta isim fiille bile olsun. Evet. Ve alel evvel, peki birisi dese tamam bu kile güzel diyor da ama sen dedin tefsiriyedir. Tefsiriye olduğunda o zaman yakfir niye meczumdur? Tankile uydurmuş. En azından bir gerekçe söylemiş. Anlaşıldı mı? Demiş burada zaten amin manasındadır. Çünkü yakfir onun cevabında meczum olmuş. Ama sen ne dedin? Yani cumhur ne diyor? Diyor tefsiriyedir. Tefsiriye ise o zaman yakfir nasıl meczum olmuş? Tefsiriye ise o şey demek ki amin manasında değil. Onu söylüyor bak. Diyor ve alel evvel birinciye göre yani eğer desek bu aslında tü'minne billahi ve rasulü ve tücahidüne bunlar ticaretin tefsiridir desek onun üzerine ona göre huve cevabı istifham. O zaman yakfir niye meczum olmuş? İstifham cevabında. Hel edülüküm var ya hel o da talep değil mi? Biz zaten talebi an söylemiştik. Fe in sakatat ilfâ'u ba'de talebi ve kustel cezâ'u. Anlaşıldı mı?
Birisi dese şimdi kusidel ceza dediği zaman yani demek ki o mudari o talebe ceza olacak. O talep ona sebep olacak. O mudari ona mı sebep olacak? Burada peki hel edullukum size yol göstereyim mi? Eğer size yol gösterirsem Allah günahlarınızı bağışlar. Yol göstermekle günahlar bağışlanır mı? Dolayısıyla burada delalet bağışlamaya sebep değil. Yani kusidel ceza değildir. Ki kusidel ceza manası o. Kad ceza kası yani o talep o şeye sebep olacak. O fiil muzara burada sebep olamıyor. Anlaşıldı mı? Diyor ve sahhe zalike. Diyor bu sahihtir. Tamam. Direkt sebep değil ama tenzilen li sebebi sebebi ki ve huve eddilaletu menzilete sebebi ve huve el imtithali. Diyor burada bir sebebin sebebi olan dilaleti sebep yerine koymuşuz. Anlaşıldı mı? Yani mağfirete sebep olanın yerine koymuşuz. O da o delaleti kabul etmektir. Yani iman edip cihad etmektir. İman etmek, cihad etmek mağfirete sebeptir. Anladınız mı? Bak dinleyin. Tekrarlıyorum. Şimdi siz söyleyeceksiniz. Tenzilen li sebebi sebebi. Sebep nedir burada? Delalettir. Sebep nedir? Bak bağışlaman sebebi nedir? İman ve cihattır. Hel edullukum ala ticaretin nedir? O ticaret iman cihattır. O iman cihadın yolunu göstermektir. Bak. İman ve cihad yolunu göstermek neye sebep olur? İman ve cihada sebep. Birisine anlatırsın, o da iman eder, cihad eder. İman cihad neye sebeptir? Bağışlamaya sebeptir. Biz kalkmışız delaleti iman ve cihad yerine koymuşuz. Sebep sebebi, bu bunun sebebidir. Bu da aslında mağfiretin sebebiydi. Biz kalkmış direkt delaleti sebebin sebebin yerine koymuşuz. Anlaşıldı mı? Yani mağfiretin sebebi olan iman ve cihadın yerine koymuşuz. Yani sebep burada tam değildir ama dolaylı olarak sebep olduğu için yine fiil mudari onun cevabında meczum olmuştur. Anladınız mı? Bunu Şerh da kabul etmiyor bu işe. Diyor biz burada yakfif hel edüllükme cevaptır. Cevabında meczum olursa diyemeyiz. Niye? Çünkü diyor talep sebep olması gerekir. Diyor buradaki delalet mağfirete sebep değil ki. O da sebebin aksi de kabul etmiyor. Anlaşıldı ama burada aynı bu işe burada kabul ediyor. Tamam. Eğer bu şarkıdan sonraysa demek ki o düşüncesinden vazgeçmiştir. Ama şarkıdan öncesi ise o zaman şarkıdaki düşünce şarkıda bundan vazgeçmiştir. Anladınız mı? Bakın şey. Bakın bu veriyor. Bak ve sahhe zalike. Bu sahihtir. Yani biz dese delalet mağfirete sebep değildir. Nasıl olur? Dedi sahihtir. Niye? Tenzilen li sebebi sebebi sebebin sebebini nazil etmişiz ki ve delaletu delalet neyin sebebidir? İman ve cihadın sebebidir. Menzilete sebebi Sebebin yerine koymuş, yani iman ve cihadın yerine koymuşuz. İman ve cihad zaten mağfirete sebeptir. Sanki delalet mağfirete sebepmiş gibi kabul etmişiz. Tamam. Ve imtisal yani senin o yol gösterdiğin zaman onu kabul etmektir. Kabul ettiği zaman, o delaletini kabul ettiği zaman ne yapıyor? Yani iman ediyor, cihad ediyor. Yani seni dinliyor. Tamam. Birisi dese nasıl sebebi nüzilet menzilete sebebi? Dedi idi dilaletu bak. İdi delaletu, idi dilaletu. İkisi de okunur. Delalet şeyde diyordu sanki delalet de okunur. Okunuyor mu? Bakarız kardeşim biraz. Delalet dilalet kesin okunuyor ama delalet sadece Seyda'dan işledi. Bakarız. Tamam. Diyor idi delaletu sebebül imtithali. Delalet neye sebeptir? İmtisala. Yani o emri yerine getirme. Yol gösteriyorsun yani. Delalet yol göstermektir. O seni dinlemeye sebeptir. Evet. O dinleme de dinlediği zaman yani iman edecek, cihad yapacak. O da neye sebeptir? Mağfirete sebeptir. Biz kalkmışız, dilaleti imtisal yerine koymuşuz. Anlaşıldı mı? Yani dolaylı olarak yine o da mağfirete sebeptir. Yani sebebi tam olmasa da sebeptir. Anlaşıldı mı? Ve bu kadar sebep olması da yeterli demiş burada İbn-i Hişam. Tamam. Bu bitti. Nereye geldik? Burada bazı eklemeler var. Ve harece filan filan o şey yok. Onlar yok. Tamam. Ve kevnül cümletil müfessireti la mahalle leha huvel meşhur. Tamam. Bu da varsa olur aslında. Yani cümle müfessirin i'rapta mahalli olmadığı meşhure göre böyledir. Anlaşıldı mı? Ve kâle Şelobi. Şelobi'ni okuyalım, duralım burada. He?
Zaten
Na göre. O devamidir. O Şelobin devamidir.
O zaman
Tamam, orada duralım. Çünkü o tam sonuna kadar Şelobin sözüdür. O zaman Şelobin'de duruyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi biz dedik normalden cümle müfessirin arasında mahal yok. Meşhur bu. Ama Şelobin demiş cümle müfessire müfessereye göredir. Müfessere Arap'ta var, mahalli varsa müfesserenin, müfessirenin de var. Onun yoksa onun da yok. Onlardan misal verir. Tamam. O fazla uzamasın burada duruyoruz. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Stop diyoruz.